أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله
Ya ehlel kitab lime telbisûnel hakka bil bâtil
وأنتم تعلمون.
ve tektumûnel hakka.
طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأي الكتاب آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات.
Geçti. Onun bir cüzün efendim alt sayfasından başlayıp karşı sayfaya geçeceğiz. Yani sayfadan sayfaya geçiyoruz, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ve
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذب عليهم وآخرين منهم الله عليم حكيم. وقالت
Evet, Samet'im, son sorumuzu soruyoruz.
والله ذو الفضل العظيم.
Evet. Kad semiallahu.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. Çünkü Allah Semi ve Basir'dir. Basar. Hocam, e, basar duymayı demek, semi de
Evet, Ersin'cim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve in
والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون صالح ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
Yusebbihu lillahi ma fis-semâ.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Yavrularımızı tebrik ediyorum. Bu yavrularımızı gördüğüm zaman şöyle bir hatıramını anlatmak isterim. Daha önce görev yaptığım yerlerden bir tanesinde e, toplumun doğusu ve batısı arasındaki bazı kültürel farklılıklar olabiliyor biliyorsunuz. Vatandaşlarımızdan bazıları ezan sesinin, sabah ezanının sesinin fazla olduğundan biraz şikayetle dem vuruyorlardı.
Tabii bunu açıkça söylemiyorlardı ama bizim kulağımıza geliyordu. Daha sonra oraya Ağrılı bir kardeşimiz imam olarak atanmış. Daha sonra duydum ben. Öyle bir güzel ezan okuyor ki herkes onun sabah ezanını ne kadar güzel okunduğunu konuşmaya başlamış. Yani bir kardeşimiz bir yerde görev alıyor. Daha önce insanların şikayet ettikleri bir konuda kalplerini çevirip ezana, namaza, camiye insanların bakış açısını değiştirebilecek bir iş yapıyor. Mesleğini öyle icra ediyor. Ben bu kardeşlerimi de gördüğüm zaman, gözlerine baktığım zaman, burada zaten kendilerinin hutbelerinde dinledik. Ben kendilerinden ileride en kadim şehirlerinde, en kadim camilerinde, Bursa Ulu Cami'de, Süleymaniye'de, Selimiye'de, Konya'da Kapı Camisi'nde, ülkemizin diğer büyük camilerinde Allah'ın çağrısını, Cenab-ı Hakk'ın mesajını insanlara en güzel şekilde ileteceklerine, belagatları güçlü bir şekilde bu vazifelerini yerine getireceklerine can gönülden inanıyorum. O potansiyeli gözlerinde görüyorum. Burada kendilerini dinlerken de gördük, inanıyorum. Bizzat şahit olduk, yakından şahit olduk. O anlamda hepsine başarılar diliyorum. Gelecekleri, bahtları açık olsun. Sağ olun, var olun. Bu organizasyon düzenledikleri için de müftülüğümüze ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum.
Bir kim? Ali İhsan Tosun. Hangi öğrencimiz hutbeye çıkacaksa, hangi hutbe okuyacaksa onu bizde olsun şeyiz.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.
Münazaralar, hutbe ve en son bu. Sırasına göre. Sırası değil mi? Tek sırada değil mi? Evet. Böyle bir tamam. Kur'an-ı Kerim güzel okuma, genç nida, Kur'an-ı Kerim güzel okuma, hafızlık muhafıza ve genç Bilaller ezan okuma yarışması ve genç hatipler hutbe okuma yarışmaları beş kategoride sona erdi. Birazdan arkadaşlar.
Olmanın mutluluğunu yaşıyorum böyle bir ortamda. Bu yüzde öğrencilerimizin içerisinde böyle kutsal bir mekanda, camide. Ee, il yarışmalarımızı tamamladık ve maşallah çok güzel yetiştirilmiş, yetişmiş çocuklarımıza şahit olduk. Bu çocuklarımızın yetişmesinde emeği geçen anne ve babalarımıza, öğretmenlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Ee, Sayın İl Müftümün şahsında müftülük çalışanlarımızı şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün çok emekleri oldular. Ee, teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da hayatları boyunca yürüdükleri ilim irfan yolunda başarılar diliyorum. Rabbim ayağınıza tac edilmesin.
Müftü Bey hepsinden böyle bir fotoğraf. Efendim bir fotoğraf alabilir miyiz böyle? Geniş alalım. Tamam, buyurun efendim.